Yeah. Uh.
Aşağıda bir kalem ve bir silginin boyu cebirsel ifade olarak verilmiş ve uzunlukları karşılaştırılmıştır. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi baktığımız zaman silginin uzunluğu iki x artı bir santimetre verilmiş. Kalemin uzunluğu dört x eksi üç santimetre verilmiş. Silginin uzunluğu kalemin uzunluğundan küçük olduğu için küçüktür diyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alıyoruz. dört x'in yanına iki x'i eksi iki x olarak attık. Artı bir vardı sol tarafta. Eksi üç yanına artı üç olarak attık. bir ile üçü topladık. dört küçüktür. dört x'ten iki x çıkardık. iki x. X'in katsayısı iki olduğu için her iki tarafı ikiye bölüyoruz. X buradan dört bölü ikiden iki. iki küçüktür. X geldi. X demek ki ikiden büyükmüş. En az ne olabilir? üç olabilir. Bu da cevabımızın C seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıda bir kazağın alış ve satış fiyatı verilmiştir. Bu satıştan kar elde edildiğine göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Kar elde edildiyse satış fiyatı yani üç x artı iki büyüktür alış fiyatından dört x eksi sekizden. Arada eşitlik varmış gibi çözelim. dört x'in yanına üç x'i eksi üç x olarak atarız. ikinin yanına eksi sekizi artı sekiz olarak atarız. sekiz ile ikiyi topladık on büyüktür. dört x'ten üç x'i çıkardık x. X yani on x'ten büyükmüş, x ondan küçük olacak. En fazla ne verebiliriz? dokuz verebiliriz. Bu da cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. Bir manav elli kilogram domatesin yirmi kilogramını on beş liradan geri kalanların kilogramını x liradan satmıştır. Domateslerin tamamının satışından altı yüz altmış T L'den fazla gelir elde edildiğine göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi elli kilogramda yirmi kilogramını on beş liradan satıyor. otuz kilogramı geriye kalıyor. otuz kilogramı da x liradan satmış. Artı yirmi kilogramını da on beş liradan satıyordu. Bu altı yüz altmış T L'den fazla gelir elde ediliyormuş. Büyüktür altı yüz altmış diyoruz. otuz x artı yirmi ile on beş çarptığımız zaman üç yüz büyüktür altı yüz altmış diyoruz. otuz x'i yalnız bırakmak için altı yüz altmışın yanına artı üç yüz eksi üç yüz olarak atarız. otuz x büyüktür altı yüz altmıştan üç yüz çıkardığımızda üç yüz altmış olur. X'in katsayısı otuz olduğu için her iki tarafı otuza böleriz. X büyüktür üç yüz altmış bölü otuzdan on iki olacaktır. X on ikiden büyükse verebileceğimiz en küçük değer on üç olur. Cevabımız C seçeneği.
Ayhan aşağıda ücretleri verilen spor salonlarından birini tercih edecektir. Ayhan toplam ücreti daha ekonomik olduğu için K spor salonunu seçtiğine göre Ayhan spor salonuna en az kaç ay gitmeyi düşünmektedir? Kaç ay olduğunu bilmediğimiz için aya x diyelim. Şimdi bin lira peşinat vermiş. Artı her ayda yüz T L verecekse aylık taksidi yüz x, yüz x ödemiş olacaktır. K daha ekonomik olduğu için, yani daha ucuz olduğu için diyoruz küçüktür. L'ninkini hesaplayalım. altı yüz lira peşinat vermiş. Artı her ayda yüz elli lira ödeyeceği için x ay ödeyeceğine göre yüz elli x ödeyecektir diyoruz. Hemen bakalım. binin yanına artı altı yüz eksi altı yüz olarak atarız. Küçüktür yüz elli x'in yanına artı yüz x'i eksi yüz x olarak atarız. binden altı yüz çıkardığımızda dört yüz küçüktür. yüz elli x'ten yüz x çıkardığımızda elli x. X'in katsayısı elli olduğu için her iki tarafı elliye böleriz. X buradan dört yüz elliye böldüğümüzde şu sıfırları götürebiliriz. kırkı beşe böldük sekiz. sekiz x'ten küçükmüş. O zaman verebileceğimiz en az değer dokuz olacaktır x'e. Bu da cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. İki direk arasındaki iki yüz kırk beş santimetre uzunluğundaki boşluğa bir metal çubuk vidalanarak çubuğ aşağıdaki gibi birbirine eş havlular asılmıştır. Ardışık iki havlu arasındaki mesafe ve havlularla direkler arasındaki mesafe birbirine eşit yirmi beş santimetreden azdır. Buna göre havlulardan birinin genişliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bakalım. dört tane havlumuz var. Havluların toplam uzunluğu dört x olur. Buradaki mesafe iki yüz kırk beşti. Havluların uzunluğunu çıkarırız. Eksi dört x. Aradaki boşluklar kaç tane ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane eşit uzaklık var. O yüzden beşe böleriz. Bu boşluklardakilerden birinin uzunluğunu veriyor. Bu uzunluk da yirmi beş santimetreden azmış. O yüzden küçüktür yirmi beş santimetre diyoruz. Paydasında bir vardır. İçler dışlar çarpımı yaparız. iki yüz kırk beş eksi dört x'e biri çarptık. iki yüz kırk beş eksi dört x oldu. Küçüktür. beş ile yirmi beşi çarptık. yüz yirmi beş olmuş oldu. Eksi dört x'i sağ tarafa artı dört x olarak atarız. iki yüz kırk beşin yanına yüz yirmi beşi eksi yüz yirmi beş olarak atarız. Buradan da iki yüz kırk beşten yüz yirmi beş çıkardığımız zaman yüz yirmi olur. Küçüktür dört x. X'in katsayısı dört olduğu için iki tarafı dörde böleriz. yüz yirmi dörde böldük otuz. otuz küçüktür x'ten oldu. O zaman x'in alabileceği değerler otuz bir, otuz iki, otuz üç şeklinde devam ediyor. Ama alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyordu. otuz bir olur. Cevabımız C seçeneği.
Bir asansör en fazla sekiz yüz kilogram yük taşıyabilmektedir. Kendisiyle beraber otuz kilogramlık kolileri üst kata çıkarmak isteyen işçinin kütlesi yetmiş kilogram olduğuna göre bu işçi asansöre en fazla kaç koli koyabilir? Şimdi koli sayısını bilmiyoruz. Koli sayısına x dersek. Şimdi yetmiş kilogram kendisi var. Artı otuz kilogramlık koliler var. X tane koli varsa otuz x ağırlık da buradan gelir. Toplam ağırlık en fazla sekiz yüz kilogram olabiliyormuş. O zaman bu ağırlık sekiz yüzden az ya da eşit olabilir diyoruz. otuz x dursun, küçük eşittir sekiz yüzün yanına artı yetmiş eksi yetmiş olarak attık. otuz x küçük eşittir sekiz yüzden yetmiş çıkardığımız zaman yedi yüz otuz olacaktır. Buradan da x'in katsayısı otuz olduğu için her iki tarafı otuza böleceğiz. X küçük eşittir yedi yüz otuz bölü otuz dediğimizde yirmi dört virgül üç diye bir değer çıkacaktır. Bu işçi asansöre en fazla kaç koli koyabilir diyor. yirmi dört virgül üçten küçük en fazla koli sayısı tam sayı olmak zorunda. yirmi dört koli koyabilir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki kartlar üzerine değerleri doğal sayı olacak şekilde birer cebirsel ifade yazılmıştır. Kartlar değerlerine göre küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ortadaki kartın değeri olamaz? Öncelikle buradaki eşitsizliği alalım. beş x eksi altı küçükmüş dört x artı dörtten. Buradaki dört x eşitsizliğin bu tarafına eksi dört x olarak atarız. Artı dördün yanına eksi altı eşitsizliğin diğer tarafına artı altı olarak attık. beş x'ten dört x çıkardık. bir x küçüktür dört ile altıyı topladık on. X ondan küçükmüş. Şimdi şuradaki eşitsizliği yapalım. dört x artı dört küçüktür beş x. dört dursun küçüktür beş x'i, yani dört x'i eksi olarak eşitsizliğin diğer tarafına attık. dört küçüktür beş x'ten dört x çıkardık bir x. X'in alabileceği değer burada da dörtten büyükmüş. O zaman ortak eşitsizlik yazacağız. X dörtten büyük, ondan küçük olacakmış. Alabileceğimiz değerler neler olabilir? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir. dört ve on dahil değil. Ortadaki değeri istiyor. dört x artı dörtte x yerine beş yazarak başlayalım. dört çarpı beş artı dört. İşlem önceliğimiz çarpma işlemi. dört ile beş çarptık yirmi. dört ekledik yirmi dört. altıyı alalım. dört x artı dört eşittir.
dört çarpı x yerine altı yazıyoruz. Artı dört. dört ile altıyı çarptık yirmi dört. dört ekledik yirmi sekiz. yirmi sekiz olabiliyormuş. yedi yazalım. dört x artı dörtte x yerine yedi yazıyoruz. dört çarpı yedi artı dört. dört ile yediyi çarptık yirmi sekiz. dört ekledik otuz iki. Bu da olabildi. X yerine sekiz yazacağız. dört x artı dört eşittir. dört çarpı x yerine sekiz yazıyoruz. Denklemde dört ile sekizi çarptık otuz iki, dört ekledik otuz altı. Bu da olabildi. Diğerine bakalım. dört x artı dörtte x yerine dokuz yazacağız. dört çarpı dokuz artı dört. dört ile dokuzu çarptık otuz altı. otuz altıya da dört ekledik kırk. Ama kırk dört bu değerlerden biri olamıyormuş. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki on beş topun on tanesinin üzerinde iki yazmaktadır. Geri kalanların üzerinde x yazmaktadır. Bu topların üzerindeki tüm sayıların toplamı altmıştan büyük olduğuna göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? on tane her birinde iki yazıyorsa on çarpı iki deriz. Artı beş tane her birinde x yazıyorsa beş çarpı x'tir buranın toplamı. Bu değer altmıştan büyükmüş, toplamları büyüktür altmış diyoruz. İşlem önceliğimiz çarpma on ile ikiyi çarptık yirmi artı beş x büyüktür altmış. beş x'i yalnız bırakmak için altmışın yanına artı yirmiyi eksi yirmi olarak eşitsizliğin diğer tarafına gönderdik. beş x büyüktür altmıştan yirmi çıkardık kırk. X'in katsayısı beş olduğu için her iki tarafı bölüyoruz. Buradan x büyüktür kırk bölü beş sekiz. X sekizden büyük olacakmış. Neler olabilir? dokuz, on, on bir diye devam ediyor ama en küçük alabileceği tam sayı değerini soruyor. dokuz. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda Erzurum'dan İstanbul uçakla gidiş için iki farklı güzergah gösterilmiştir. Kayseri üzerinden gidilen güzergah, Samsun üzerinden gidilen güzergahtan uzun olduğuna göre x'in en küçük tam sayı değeri için Erzurum ile Kayseri arası kaç mildir? Şimdi bakalım, İstanbul'dan Erzurum'a gidecek. Kayseri üzerinden giderse alacağı mesafe burası. Toplamda ne olur? dört x eksi bir ile x artı ikiyi toplarız. Topladığımızda beş x eksi bir artı iki işaretler farklı çıkardık. Büyüğün işareti geçti artı bir. beş x artı bir. Bu Kayseri üstünden giderse aldığı yol. Diğerine bakalım. Samsun üstünden gideceği yol iki x artı üç, x artı üç. Topluyoruz. üç x artı üç yaptı. Bu da Samsun üzerinden gittiği yol. Kayseri üzerinden gidilen güzergah Samsun üzerinde gidilen güzergahtan uzunmuş. O yüzden beş x artı bir büyüktür diyoruz. üç x artı üç.
Artı üç x'i bu tarafa eşitsizliğin diğer tarafına eksi üç x olarak götürdük. üçün yanına artı bir eşitsizliğin diğer tarafına eksi bir olarak attık. beş x'ten üç x çıktı. iki x büyüktür. üçten bir çıktı. iki. X'in katsayısı iki olduğu için her iki tarafı ikiye böldük. X büyüktür iki bölü iki birden. X birden büyükmüş. Neler alabilir? iki, üç, dört bu şekilde alabilir. En küçük alabileceği değer iki. X yerine iki aldık. Erzurum Kayseri arası kaç mildir diyor. Erzurum Kayseri arasına bakalım hemen. Kayseri burada. Erzurum arası x artı iki milmiş. X yerine iki vereceğiz. iki artı ikiden dört milmiş. Cevabımız A seçeneği. Bir işçinin kolileri taşımak için kullandığı arabanın yerden yüksekliği yirmi santimetredir. İşçi bu arabaya şekildeki gibi üst üste eşit büyüklükte dört adet koli yerleştirip yüksekliği iki yüz altmış bir santimetre olan kapıdan geçmeye çalıştığında en üstteki koli kapı çerçevesinin üst kısmına çarpmaktadır. Buna göre kolilerden birinin yüksekliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Kolilerin yüksekliğine x dersek, o zaman buradaki taşıdığı kısım dört x olmuş oldu. Her birinin yüksekliği x'ti, bir de yirmi santimlik kısım var. iki yüz altmış bir santimetrelik kısma çarpıyor. O zaman iki yüz altmış bir santime eşit olacak ya da fazla olacak bunların uzunluğu. O yüzden dört x artı yirmi büyük eşittir iki yüz altmış bir diyoruz. dört x büyük eşittir iki yüz altmış birin yanına artı yirmiye eşitliğin diğer tarafı, eşitsizliğin diğer tarafına eksi yirmi olarak attık. dört x büyük eşittir iki yüz altmış birden yirmi çıkardığımızda iki yüz kırk bir olur. Her iki tarafı x'in katsayısı olan dörde böleriz. Bunlar gitti. X büyük eşittir iki yüz kırk bir bölü dört olur. Bu da altmış virgül yirmi beş yapar. Alabileceği en küçük tam sayı değeri ne olacaktır? Tam sayı istediği için burada altmış virgül yirmi beşten büyük altmış bir olabilir. En küçük cevabımız o yüzden D seçeneği. Aşağıda bir kalem ve silginin boyu cebirsel ifade olarak verilmiş ve uzunlukları karşılaştırılmıştır. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Silginin boyu iki x artı bir küçük olacak kalemin boyundan, yani beş x eksi ikiden. beş x'in yanına artı iki x eksi iki x olarak attık. Artı bir duruyordu. Eksi iki yanına artı iki olarak geldi. üç küçüktür. beş x'ten iki x çıkardık. üç x. Her iki tarafı x'in katsayısı olan üçe bölüyoruz. üçü üçe böldük. bir küçüktür. üçler gitti. Burada x kaldı. bir küçüktür. X olmuş.
Birden büyük iki, üç şeklinde verebiliriz. En küçük ne verebiliriz? iki. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda bir kazağın alış ve satış fiyatı verilmiştir. Bu satıştan zarar edildiğine göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Zarar edildiğine göre alış fiyatı satış fiyatından fazla olacak. O yüzden dört x eksi sekiz büyüktür satış fiyatından diyoruz üç x artı ikiden. dört x'in yanına üç x'i eksi üç x olarak götürürüz. Büyüktür. ikinin yanına eksi sekizi artı sekiz olarak atarız. dört x'ten üç x çıktı. X büyüktür. sekiz ile ikiyi topladık on. ondan büyük verebileceğimiz en küçük değer ne vardır? on bir. Cevabımız D seçeneği. Bir manav elli kilogram domatesin yirmi kilogramını on sekiz T L'den, geri kalanların kilogramını X T L'den satmıştır. Domateslerin tamamının satışından altı yüz altmış T L'den fazla gelir elde edildiğine göre X'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi elli kilogram yirmi kilogramını on sekiz liradan satmış. Geriye otuz kilogramı kalır. otuz kilogramı da X liradan. otuz çarpı X liradan artı yirmi kilogramı da on sekiz liradan da yirmi çarpı on sekiz diyoruz. Elde edilen gelir altı yüz altmış liradan fazlaymış, büyüktür altı yüz altmış T L deriz. Düzenleyelim. otuz x artı yirmi ile on sekizi çarptığımızda üç yüz altmış büyüktür altı yüz altmış. otuz x büyüktür altı yüz altmışın yanına üç yüz altmışı eksi üç yüz altmış olarak atarız. otuz x büyüktür altı yüz altmıştan üç yüz altmış çıkardığımız zaman üç yüz olur. X'in katsayısı otuz olduğu için her iki tarafı otuza böleriz. Bunlar gitti. X büyüktür üç yüz bölü otuz on. X ondan büyükmüş. En küçük verebileceğim değer on bir olur. Cevabımız A seçeneği. Ayhan aşağıda ücretleri verilen spor salonlarından birini tercih edecektir. Ayhan toplam ücreti daha ekonomik olduğu için L spor salonunu seçtiğine göre Ayhan spor salonuna en çok kaç ay gitmeyi planlamaktadır? Hemen bakalım, kaç ay gittiğini bilmediğimiz için Ay'a X diyelim. bin lira peşinat veriyor. Her ayda yüz lira ödediği için yüz x daha ödeyecektir. Bu K için ödenen toplam tutar. L daha ekonomikse K daha fazladır. O yüzden K'ya büyüktür dedik. L'yi hesaplayalım. altı yüz peşinat ödüyor zaten, artı her ayda yüz elli lira ödediği için artı yüz elli x diyoruz. Düzenleyelim. binin yanına artı altı yüzü eksi altı yüz olarak attık. yüz elli x'in yanına artı yüzü eksi yüz x, yüz x'i eksi yüz x olarak attık. binden altı yüz çıkardık. dört yüz büyüktür yüz elli x'ten yüz x çıkardık. elli x.
Her iki tarafı x'in katsayısı olan elliye bölüyoruz. Buradan da dört yüz elliye böldük, sekiz büyüktür x'ten. Verebileceğimiz o zaman en fazla değer yedi olacaktır. Çünkü yedi, altı, beş, sekizden küçük, bu şekilde devam ediyor ama en çok kaç ay gitmeyi planlıyor diyor. yedi ay gitmeyi planlıyordur. En çok cevabımız D seçeneği. İki direk arasındaki iki yüz kırk beş santimetre uzunluğundaki boşluğa bir metal çubuk vidalanarak çubuğa aşağıdaki gibi birbirine eş havlular asılmıştır. Ardışık iki havlu arasındaki mesafe ve havlularla direkler arasındaki mesafe birbirine eşitse yirmi dokuz santimetreden azdır. Buna göre havlulardan birinin genişliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi hemen bakalım. Her bir havlunun genişliği x. Tamamının uzunluğu iki yüz kırk beş santimetre. Havluların uzunluklarını çıkaralım. dört tane havlu var. Her biri x uzunluğunda dört x uzunluğunu çıkarıyoruz. Havlularla direkler arasındaki mesafe ve havlular arasındaki mesafeler eşitmiş. bir, iki, üç, dört, beş tane mesafe var. O yüzden beşe bölersek her bir aralığın uzunluğunu bulmuş oluruz o şekilde. Bu aralıklar yirmi dokuz santimetreden azmış. O yüzden küçüktür yirmi dokuz santimetre diyoruz. Bu denklemden x'i bulabiliriz. Paydasına gizli bir var. İçler dışlar yapabiliriz burada. iki yüz kırk beş ile bir çarptık. iki yüz kırk beş eksi dört x'e bir çarptık. dört x. yirmi dokuz ile beşi çarpıyoruz. yüz kırk beş yapar. dört x'i sağ tarafa alalım. Artı dört x olur. iki yüz kırk beşin yanına artı yüz kırk beş de eksi yüz kırk beş olarak geçer. iki yüz kırk beşten yüz kırk beş çıkardığımızda yüz olur. Küçüktür dört x olmuş oldu. X'in katsayısı dört. Her iki tarafı dörde böldük. yüzü dörde böldük. yirmi beş. yirmi beş küçüktür x'ten demiş olduk. Buna göre x'in alabileceği değerler yirmi altı, yirmi yedi şeklinde olur. Çünkü yirmi beşten büyük değerler olacak ama en küçük değerini soruyor. O yüzden yirmi altıdır cevabımız B seçeneği. Bir asansör en fazla sekiz yüz kilogram yük taşıyabilmektedir. Kendisiyle beraber yirmi kilogramlık kolileri üst kata çıkarmak isteyen işçinin kütlesi yetmiş kilogram olduğuna göre bu işçi asansöre en fazla kaç koli koyabilir? Koli sayısına x diyelim. yetmiş kilogram kendisi artı kolilerin yükü var. Her biri yirmi kilogramsa x tane koli aldıysa yirmi x kilogram da buradan gelecektir. En fazla sekiz yüz kilogram taşıyormuş. O zaman buradaki ağırlık sekiz yüz kilogramdan az olabilir ya da eşit olabilir.
yirmi x dursun. sekiz yüzün yanına yetmişi eksi yetmiş olarak attık eşitliğin diğer tarafına. Eşitsizliğin diğer tarafına. yirmi x küçüktür sekiz yüzden yetmiş çıkardığımız zaman yedi yüz otuz olacaktır. X'in katsayısı yirmi olduğu için iki tarafı yirmiye böleceğiz. X buradan küçük eşittir. yedi yüz otuz bölü yirmi dediğimizde otuz altı buçuk olur. Ama koli sayısı tam sayı olacaktır. otuz altı buçuktan küçük ya da eşit. Eşit alama otuz altı buçuk koli yoktur. Tam sayı alacaktır. O yüzden otuz altı alabiliriz. En fazla cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki kartlar üzerine değerleri doğal sayı olacak şekilde birer cebirsel ifade yazılmıştır. Kartlar değerlerine göre küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ortadaki kartın değeri olamaz? Öncelikle şuradaki eşitsizliğe bakalım. dört x eksi üç küçüktür üç x artı dört. dört x'in yanına artı üç eksi üç olarak aldık. Eşitsizliğin diğer tarafına attık. Artı dörttü. Eksi üçü diğer tarafa attığımız zaman artı üç olarak geçti. dört x'ten üç x çıkardık. bir x küçüktür. dört ile üç topladık. yedi. X yediden küçük değerler olabilirmiş. Buradaki eşitsizliğe bakalım. üç x artı dört küçüktür yedi x olacak. dört burada dursun. yedi x'in yanına üç x'i eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimiz için eksi üç x olarak geçecek. dört küçüktür. yedi x'ten üç x çıkardık. dört x oldu. X'in katsayısı dört olduğu için iki tarafı dörde bölüyoruz. bir küçüktür. X'ten olmuş oldu. bir x'ten küçükmüş. Şimdi buna göre x'in alabileceği değer birden büyük olacak. yediden küçük olmuş olacak. O zaman x bir ile şuraya yedi yazacaktık. Pardon. Çünkü x yediden küçüktür diyor. Burada da x birden büyüktür diyor. O yüzden x birden büyük yediden küçük olacaksa eşitsizliğimizi bu şekilde yazabiliriz. X yerine verebileceğimiz sayılar neler olabilir? iki, üç, dört, beş ve altı olabilir. bir ve yedi dahil değil. O zaman x yerine bu değerleri verelim. Ortadakinin değerini istiyor bizden. üç x artı dörtte x yerine iki veriyoruz. üç çarpı iki artı dört. üç ile ikiyi çarptık altı, dört ekledik on olmuş oldu. X yerine üç x artı dörtte üç veriyoruz bu sefer. üç çarpı üç artı dört. üç ile üçü çarptık dokuz. dokuza dört ekledik on üç.
üç x artı dörtte x yerine dört yazabiliriz. üç çarpı dört artı dört. üç ile dörtü çarptık on iki. dört ekledik on altı. beş yazabilirmişiz. üç x artı dörtte x yerine beş yazıyoruz. üç çarpı beş artı dört. Öncelik çarpma işlemimiz üç ile beş çarptık on beş. dört ekledik on dokuz. Bir de altı yazabiliriz. üç x artı dört eşittir üç çarpı altı artı dörtten. üç ile dört, altıyı çarptık on sekiz. dört ekledik yirmi iki. Bakıyoruz on olabilirmiş, on üç olabilirmiş, on dokuz olabilirmiş ama yedi olamaz. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki on beş topun on tanesinin üzerinde üç yazmaktadır. Geri kalanların üzerine eksi yazmaktadır. Bu topların üzerindeki tüm sayıların toplamı altmıştan küçük olduğuna göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? on tane üçümüz var, o yüzden bunların toplamı on çarpı üç artı beş tane x'imiz var, beş çarpı x'tir. Toplamları altmıştan küçük küçüktür altmış diyoruz. on ile üç çarptık otuz artı beş x küçüktür altmış. beş x'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin diğer tarafına altmışın yanına artı otuz eksi otuz olarak atarız. beş x küçüktür altmıştan otuz çıkardık otuz. X'in katsayısı beş olduğu için iki tarafı beşe böleriz. X küçüktür otuz bölü beş yani altı. X altıdan küçük. Neler verebilirim? beş, dört, üç diye devam ediyor. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? beştir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda Erzurum'dan İstanbul'a uçakla gidiş için iki farklı güzergah gösterilmiştir. Kayseri üzerinden gidilen güzergah Samsun üzerinden gidilen güzergahtan uzun olduğuna göre x'in en küçük tam sayı değeri için Erzurum ile Kayseri arası kaç mildir? Şimdi Kayseri'den gidilen güzergaha bakalım. Kaç mil? dört x eksi bir buradan artı iki x artı bir mil buradan. dört x ile iki x topladık. altı x eksi bir artı bir birbirini götürür. Demek ki altı x milmiş burası. Samsun güzergahından giderse eğer x artı dokuz mil buradan, iki x mil de buradan. Topladığımız zaman üç x artı dokuz mil olmuş oldu. Kayseri üzerinden gidilen güzergah Samsun üzerinden gidilen güzergahtan uzun olduğuna göre altı x büyüktür üç x artı dokuz diyoruz o zaman. altı x'in yanına bu artı üç x eksi üç olarak üç x olarak atarız, büyüktür dokuz. altı x'ten üç x çıkardık. üç x büyüktür dokuz. X'in katsayısı üç olduğu için üçe bölüyoruz. X büyüktür dokuz bölü üç yani üç. X üçten büyükmüş. dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Bu şekilde devam ediyor. En küçük tam sayı değeri kaç olur? dört. Erzurum Kayseri arasını istiyor bizden. Erzurum Kayseri arası kaç mil? iki x artı bir mil.
X yerine dört yazacağız. iki çarpı dört artı bir. İşlem önceliğimiz çarpma, iki ile dördü çarptık sekiz. bir ekledik. Buradan dokuz mil olacakmış. Cevabımız C seçeneği. Bir işçinin kolileri taşımak için kullandığı arabanın yerden yüksekliği yirmi santimetredir. İşçi bu arabaya şekildeki gibi üst üste eşit büyüklükte üç adet koli yerleştirip yüksekliği iki yüz altmış santim olan kapıdan kapıya değmeden geçirebilmektedir. Buna göre kolilerden birinin yüksekliğinin santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Kolilerden birinin yüksekliğine x dersek üç tane kolimiz var. Yükseklikleri üç x oldu toplamları, bir de yirmi santimimiz var. O zaman buranın tamamının yüksekliği üç x artı yirmi, iki yüz altmışlık kapıdan geçebiliyormuş. Değmeden geçiyor. O yüzden küçüktür iki yüz altmış diyoruz. üç x küçüktür iki yüz altmış dursun, artı yirmiyi eşitsizliğin diğer tarafına eksi yirmi olarak atarız. üç x küçüktür iki yüz altmıştan yirmi çıkardık iki yüz kırk. Her iki tarafı x'in katsayısı olan üçe bölüyoruz. X küçüktür iki yüz kırk bölü üçten seksenden. X seksenden küçükmüş. Neler olabilir? yetmiş dokuz, yetmiş sekiz diye devam ediyor. Alabileceği en büyük tam sayı değeri yetmiş dokuzdur. Cevabımız B seçeneği.
Yeah. Uh.